Hadi bismillah. Çıtın bolla başladık. Aman! Oo! Oo! Harbiden ooo yani. Ay! Uşağım. Ula uşağım sen ne dersin? Sen ne dersin? Ha uşağıma. Alper abi şanssızmış. Daha. 7. kutudan attı la. 7. kutudan bala bak. Ay. Uy. Ananı bacını hissettim anasını satayım. Al geldi işte. Ulan böyle bu kadar mı hissedilir lan? Oğlum yok böyle bir his. Yok böyle bir şey. Nasıl bir histir ana? Hop. Hardness'ımız da geldi. Bir tane pendant lazım bize. Uy. Bir tane pendant ver güzelim de. Oy! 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 Ha uşaklar ha! Oy! Vur! Vur! Vurun! Vur oğlum vur! Salla omuzları vur! <laughs> Ne istesek veriyor ana. O emotu ben de çok seviyorum evet. Aha, güzel, güzel, güzel. Hardness bir tane daha. Yerüz, Omega 5, yenür, yenür. 15 kutu, nice. Karımız, oho. Aha, bir hardness daha geldi. Oy! Uşağıma. Senin canını yerim, yerim. Senin canını yerim. Kelebeğim benim. Yürü çocuğum, yürü evladım. Heh. Heh. Saklanalım şöyle. Evet. Evet. Hazır mıyız? Allah'ım, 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 Allah'ım. Hazır mıyız? Hayır diyor. Valla karımızı yaptık zaten. STR Jevel'ı verdim. Oradan karı var. Bunu rahat rahat basıyoruz. Aynen. Hadi bakalım. Hop. Geldi. Ama ne geldi? Hele bakın kim gelmiş. <laughs> Bakıyoruz. Bakıyoruz. Bu sefer trade atmayacağım. Trade'siz bakacağım. Hadi bakalım. Yes be. Yes. A geldi. Yes. Güzel. Aleyküm selam geliyor. Aleyküm selam. Evet hadi bakalım. Güzel. Güzel mi? Şaka mısın? Muhteşem muhteşem. Güzel diyor. Güzel ötesi hocam.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Heh, bu da geldi ama ne geldi? Ne geldi, ne geldi? <laughs> Yani kötü harf gelirse canımız sağ olsun değil mi? Canımız sağ olsun mu hocam? Sonuçta karımızı ettik yani değil mi? Alala. Tabii ki aynen öyle. Hadi bakalım. Yes be! Yes! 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 Yes be! Oh be! Aa! Nice! Son 5 emi kalmıştı cebinde. 102 kutuyla nereden nereye geldik anası satayım. Kaç var ediyor bu? Bilmiyorum. 40K yapar. Abi 5 emi nereden nerelere getirdik lan? Yuh anasını. Hayırlı uğurlu olsun Baroncuğum. Güle güle kullan. Çarını dizdik.